İkisi de olacak. Çiğdem Hanım, şunu görmemiz lazım.
Tabii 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 tabii.
Ben şimdi bak şimdi tartışmamızın e, niçin bu kadar insanlar çaresiz kalınca, insanlar yeterli yardımı alamayınca, insanların gözlerinin önünde hatıralarının, çocukluklarının geçtiği yerler küle dönünce, evlerini yaptıkları yerler birkaç dakika içinde mahalleleriyle beraber yanınca insanlar tabii olarak kızarlar.
Tabii.
Bu kızgınlık içerisinde ilk akla neler geliyor? Bakın söyleyeyim size. Efendim biz büyük bir ülkeyiz falan ama Cumhurbaşkanlığı makamının on üç on dört tane uçağı var da bir ülkenin üç tane yangın söndürme uçağı varsa bunu izah etmek zorundadır siyaset milletine. Yani şöyle olabilir, Cumhurbaşkanımızın beş yüz tane de uçağı olabilir. Ama on bin tane yangın söndürme uçağın olursa olabilir.
Anlıyorum.
Yani senin yangın söndürme uçağın üç tane ise on üç tane uçağın olamaz kardeşim. Olamaz yani.
Anlıyorum. Peki. Efendim çok...
Ya bu, bu şimdi bizim mesela bize itibar olarak şöyle bir şeye ihtiyacımız vardı. yüz tane uçağımız olsaydı bizim. Çiğdem Hanım, yüz tane yangın söndürme uçağımız yüz tane, kaç liraysa bu bilmiyorum.
Hı hı.
Ona buna İ B A N göndermek yerine, yangından sonra yaraları sarmak için İ B A N göndermek yerine ormanlarımızı bekleyeceğiz, uçak alacağız, paramız yok. Aziz milletimiz bize para gönderir misiniz falan desinler, alalım uçak.
Peki.
Böyle bir şey olamaz yani. yüz, yüz tane uçağı bu millet bak eğer devlet alamıyorsa, efendim bizim paramız yok falan diyorlarsa göndersinler İ B A N, biz devletimize uçak alalım. Ama böyle bir şey olamaz. yüz tane uçağımız olsaydı inanın bunun çok daha çok daha az hasarla atlatılması mümkündü. Helikopterler yetişmiyor. Helikopterlerin altında durdum ben. Bazen nokta atış yapabiliyorlar. Gerçekten hani onlar da çok fedakar çalıştılar falan ama şunu gördüm. Mesela helikopterin isabet ettirdiği yerlerde söndürme kabiliyeti var Çiğdem Hanım.
Hı hı hı.
Helikopterlerin su attığı yerlerin altlarında durdum ben. Bak beni ıslatamıyor helikopter.